Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e gelen yeni güncelleme, yeni Erangel New Era ile birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sezon on dört, yani S on dört. Bakalım nasılmış arkadaşlar. Bu arada biz Platin ikiyiz. Daha gelişeceğiz. Evet, onu tamamladık. iki yüz elli olunca hepsini al diyelim. Bakalım ödül zaten alındı diyor. Hemen şöyle arkadaşlar, yeni Erangel çok güzel oldu arkadaşlar. Birazdan göstereceğim zaten size. otuz dokuz seviye ile karşınızdayım arkadaşlar. otuz dokuz seviye Platin ikiyim. Şöyle sezon on dörtten bakabiliriz zaten. Platin iki olduğumu da M yirmi dört'ü alamadım desenine. Evet arkadaşlar, hemen elimize girelim. Bakalım videomuz devam ediyor mu? Arada böyle bakacağız arkadaşlar. Evet, devam ediyor. Bakalım. Birinci olursak ilk video birincilik olacak. Yani. Gir bakalım. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok güzel şeyler geldi. Zaten siz göreceksiniz. Ben birkaç el oynadım burada. Şöyle. Arkadaşlar kıyafetler falan var. Tek başıma oynamıyorum. Yarın One Man Squad gelecek. Yani tek başıma takımlara karşı oynayacağım arkadaşlar. One Man Squad zor olacak biraz benim için. Ama sıkıntı değil arkadaşlar. Yani bayılma falan yok. Direkt öleceğiz. Arkadaşlar denizler falan yenilendi. Şöyle bakalım. Denizin içi ka- karaydı arkadaşlar. Artık böyle olmuş. Denizin içi. Şöyle arkadaşlar, sizi adamlar adam öldürerek geçirmek istiyorum. Bir on kill alırsak çok güzel olur. Pochinki'ye atlayacağım o yüzden. Şöyle yakınlaştırdım. İşaretimi attım arkadaşlar. Bu arada e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Benim rekor killim arkadaşlar on yedi. Yani çok fazla kill beklemeyin benden. Daha platin ikiyim. Şu anda New Erangel'da aldığım en büyük kill sayısı yedi arkadaşlar. yedi kill'le New Erangel'da oynadığım bir elde. Şu anda biz üç numarayız. Emre Arat Tenlik biziz. En erken zamanı bekliyorum, tamam. Şimdi atladım arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Arkadaşlar hızlı gitme taktiğini şu an yapsam mı? Şu an yapıyorum abi. İkili takım geliyor. Biraz sıkıntı çıkartabilir o bize. Lan konuşma Yaşar. Yaşıyorsun bu hayatı Yaşar. Arkadaşlar evlerden bir otomatik silah çıkarsa güzel olur. üç tamam abi, çok güzel. üç kişi çok sıkıntı olmayacak abi. Şöyle gidelim. Kasıyor şu anda arkadaşlar videoda olduğum için. Normal videoda olmadan oynadığımda arkadaşlar kasmıyor. Uzi buldum. Uzi güzel silah. Arkadaşlar şöyle gidelim. Abi bir de bir tane tabanca buldum. Şu eve gireceğim. Abi şurada adam var bir tane. Aa, adam ev içi. Abi laf atıyor bana. Arkadaşlar ikisini de öldürüyorum. Ve harikayız abi. Arkadaşlar mükemmel oynadım. Hak ettim yani. Çok güzeldi. Bu arada arkadaşlar bazı manyaklar kıyafet falan değiştiriyor abi. Biz kendi kıyafetimizle oynarız arkadaşlar. İki kill şu andayız. Şu anda gidiyoruz. Adam şurada sıkış. Şurada birbirlerine sıkıyorlar. Çatışma sesleri var abi. Mantardan bir şey çıkmıyor. İkinci seviye kask çıktı. Arkadaşlar bu arada yeni bir şey geldi şöyle. Ödülleri al dedim. Nerede var? Pochinki'de yok arkadaşlar. Pochinki'den canlı çıkarsak arabamızı alıp gideriz. Arkadaşlar bu arada bir şey yazıyorlar şu anda bizimkiler çete. Yani takım arkadaşlarım. Ev içi ev içi. Bayılttım onu. Birisi üst katta. Bir dakika abi. Arkadaşlar birini bayılttık.
Arkadaşlarını kaldıracak galiba. Üst katta şu an. Üst katta şu an. Onu gördüm az önce abi şurada. Onu bir daha bayılttım. Dikkat edelim. Mermimiz sıkıntılı. Abi neredesin sen? Abi şöyle geçtim arkadaşlar. Şu tabancayı bir atacağım. Lan tabancayı at. İnşallah takım arkadaşını orada kaldırmaz abi. Rush yapamam. Çok sıkıntı olur rush. Abi rush yapamam. İki kişiler çok sıkıntı olacak. Otomatik silahları var. Çok iyiyiz şu anda. İyi gidiyoruz. Bir tane daha geldi de ödül. İki oldu şu anda. Şöyle hemen bakalım. Öbürü neredeymiş? Öbürü de Pochinki'de yok. Her şey school'da abi. Şu ev, şu ev. Oo, red zone. Şurada adam var bir tane. Abi. Bunlar o evde. Ben şöyle girdim. Bu evden oynayabilirim arkadaşlar. Bakalım no, nasıl yapacağız. Şu evden dışarı çıkmıyorsunuz. Abi sen bir gitsene bot ya. Ev içiler hala. Şurada biri var. Ev içiler. Bombam var mı? Bir bomba deneyeceğim oraya. Üst kata. Abi. Doh. Ben seni pompalıyla halledeceğim ya. Hiç mermi harcayamam sana. dört kilo oldu. Arkadaşlar. Oo, bana A K getirdin. Çok güzel abi. Şu kiti basalım önce. Evde adam. İkiler. A K getirmiş bana. Adamsın bot. Arkadaşlar botlardan hep A K falan çıkıyor. Arkadaşlar botlara oyun kendisi silah veriyor yani. Yoksa botlarda silah ne arasın? Bunda M on altı var.
Birisi M on altı sıkıyor. Uzi daha mı işime yarar? Arkadaşlar Uzi yakın fight'ta daha işime yarayacak şu an. Ev içiler hala adamlar galiba. Adamları içi. Hala ev içi iki kişiler. Abi çok sıkıntı olacak adamlar şu anda. Şu evden oynayabilirim abi. İnşallah ölmem. Red Zone da var. Çok sıkıntı Red Zone. Mermi, abi mermi çok sıkıntı ya. Abi çatıya çıkmazlar inşallah ya. Çatıya da çıkarlarsa öldürürüm de camda gözükürse daha iyi olur. Ben camdan oynayacağım. A K oynas, A K oynasam mı arkadaşlar düşünüyorum da. O A K mermisi vardı bana altmış tane, çok güzel. Rush mı yapsam? Aa, birisi alt katta galiba. Aa, o birisi orada. Birisi çatıda. Abi. Hayır. Sargıları basacağız. Şu an seni görüyorum ama kanka. Orada abi. Abi çok sıkıntılar. Arkadaşlar çok sıkıntılar ya. Uzi oynayacağım. Onlara A K oynayamayacağım. Allah belanı. Abi arkadan gelmiş biri arkadaşlar. Taktik yapmışlar. İlk elimiz kötü geçti. Çok kötüydü ya abi ya. Nasıl onları öldüremedim ya. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Artı sekiz aldık. Elmasa kasacağım. Bu, bu arkadaşlar. Daha bir el daha atacağız. Şu anda kaç dakika oldu bilmiyorum ama bir elimiz daha var arkadaşlar. Oh, çok sıkıntılılardı ya abi. Sen gidersen şimdi nasıl pusu yaparsın abi? O demek ki evlerin öyle arkasından geçti abi ya. Çok sıkıntılardı ya. Öf. Hemen başlattım arkadaşlar. Bu arada ses gelmiyor galiba ya.
Abi ses gelmiyor. Ses sıfır yapıp açtım da. Sıkıntı abi ya şu ses. Abi inşallah e, bu elimizde de güzel bir on kille çıkarız arkadaşlar. Pochinki'de onları öldürseydim altı. Birkaç adam daha vardı. on leşle belki çıkabilirdim ya. Arkadaşlar sıkıntı oldu bu el. Bakalım bu elimizde ne yapacağız? Lan sen kimsin lan bana vuruyorsun? Gel lan buraya. Ben bunu döverim ya. Şurada bir kıyafet. Aa bu kıyafet değil. Arkadaşlar buraya ben de bir tane yapıyorum bundan. Oo, onda P U B G Mobile var. Ter lan. Ter. Ter abi. Ben de onu koyarım o zaman. Arkadaşlar bu arada kimseyi takip etmiyoruz. Hangi yeri alsak arkadaşlar? Öf, sıkıntı olacak her yer. Arkadaşlar Prison'u alabilirim. Arkadaşlar bu arada başkalarıyla da yani başkalarıyla da video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tabi Barışçı ile Blood Reaper'la falan arkadaşlar oynayacak değiliz. Onlarla biz oynayamayız. Onlar çok üst düzey oynuyorlar. Abi ben atladım. Arkadaşlar New Erangel işte böyle. Güzel oldu ama sanki arkadaşlar biraz daha güzel olabilirdi Erangel. Şşt. Arkadaşlar bu arada onlara sesleneyim hemen bizimkilere. Lan ben bayılırsam falan bana oradan araç alıp shelter'dan prison'a geliyorsunuz lan. Tamam mı? Arkadaşlar seslendim. Ama mikrofonum kapalı. İşte paraşüt desenimiz yeni geldi. Önceki el gözükmedi arkadaşlar paraşüt deseni. O yüzden lanet oldu bu dünya. Şöyle A K alalım. Arkadaşlar A K güzel silah. Gerçekten güzel silah. İki el bombası. Üç el bo- Oha dört el bombası. Çanta yok. Çanta ver bana. Abi çanta yok gerçekten. Lan çanta yok.
Adam var. Aa, adam orada. Bir dakika, beni görmedi değil mi? Kaçıyor abi. Abi arkadaşlar bunu da bayılttık. Bu adam lanet olsun şerefsizdi. Güzel sıkıyordu. Bunda da A K var. Arkadaşı geldi. Arkadaşlar bunu da bayılttım. Ben neler yapıyorum? Sen kimsin lan? Gel lan buraya sen de. Allah bir Al. Teşkilatlar arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz ya. Gerçekten ama böyle bir şey olmaz arkadaşlar ya. Teşkilatla gelmişler buraya ya. Eksi yirmi iki yedik. Arkadaşlar gerçekten lanet olsun. Çok güzel oynadık. Yine yenildik arkadaşlar. Kötü bir gündü. Evet. Bunu kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle P U B G Mobile videosu istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.